Sevgili izleyiciler, Van Tarım Orman Müdürlüğü haberine gideceğiz şimdi. Kayıtlı balıkçı teknelerine destek haberimiz var. Bu kapsamda Van Gölü'nde kayıtlı olan balıkçı teknelerine 1000 ila 1400 arası destek verileceği söylendi. Balıkçılar bu konuda muzdaripliğini daha önce dile getirmişti. Bu ücret onları mutlu edecek mi bilmiyorum. Habere gidiyoruz.
Van Gölü'nde kayıtlı olan balıkçı teknelerine 1000 ile 1400 TL arasında destek verileceği bildirildi.
Denizlerde ve iç sularda avcılık yapan balıkçı teknelerine 10 metreden küçük balıkçı teknelerin kayıt altına alınıp güncelleştirilmesi amacıyla su ürünleri bilgi sistemine kayıtlı teknelere 1000 ile 1450 arası destekleme ödemesi yapılacaktır. Başvuruları başlamıştır. Bu kapsamda ilimizde geçen dönemde 82 balıkçımız kayıtlıdır. Tekrar bunların kayıt altına alarak desteklenmesi hedeflenmektedir.
Van Tarım ve Orman İl Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada deniz ve iç sularda geleneksel kıyı balıkçılığı sosyoekonomik verilerinin güncellenerek kayıt altına alınması ve sürdürülebilir yönetiminin sağlanması amacıyla destekleme yapılacağı belirtildi. Ödeme yapılacak teknelerin su ürünleri bilgisi sisteminde kayıtlı ve 10 metreden küçük olması gerekiyor. Balıkçılar 1 Eylül 1 Ekim 2021 tarihleri arasında gemisinin ruhsat tezkeresinin düzenlendiği il veya ilçe müdürlüklerine dilekçe ve ekleriyle birlikte müracaatta bulunabilecek. Ayrıca balıkçı gemisinin geçerli su ürünleri avcılık ruhsatına sahip olup olmadığı, balıkçı gemisi sahibi ve gemi boyu bilgileri SUBİS'ten kontrol edilecektir. Kontrol sonucunun uygun olması halinde müracaat işleme alınacak.